Buyur arkadaş. İstanbul Kart Başvuru Merkezi. Bak ismi ne yazıyor? Başvuru Merkezi. Kişiselleştirilmiş kart alacağım. Fotoğrafımı, kimliğimi, her şeyimi aldım geldim. Adam bana diyor ki internetten başvuru yapacaksın. İnternetten. İnternet siteniz çalışmıyor ama diyorum. Beni alakadar etmez diyor adam haklı olarak. Şimdi internet sitesi çalışmadığı için şikayet talebi oluşturduk. Bekle dur. Şimdi tarayıcıdan çalışma, mobilden bir şekilde başvuru yapmayı başardık. Onay sürecinde. Bekle ki onaylansın. Diyorum bari onayını oradan verin. Hani fotoğraf vesaire her şey yüklü, başvuru yaptım. Diyorum onaya verin. Onu da biz yapamıyoruz. 153'ü arayın şey yapın diyor. 153'ü arıyorum şu an 153'e de ulaşılamıyor. Yani 2 haftadır her aşamada problem yaşıyorum. Bir kart alamadık. Yapacağınız işlem kalitesi bu. Al. Mal gibi bekliyoruz arkadaşlar. Mal. Başka bir şey yok.